Türk Silahlı Kuvvetleri'nin en büyük planlı tatbikatlarından Efes 2022 sona erdi. Aselsan, Türkiye'nin en gözde 100 şirketi sıralamasında bu yılda 3. sırada yer aldı. Kale Kalıp önümüzdeki 2 yılda 8 yeni silahını satışa sunacağını açıkladı. Ares Tersanesi, Katar Sahil Güvenliği Komutanlığı'na 3 adet ani müdahale botu satışı gerçekleştirdi. TUSAŞ, Türkiye'nin ilk süpersonik İHA'sını Efes 2022'de sergiledi. Batman'dan kalkan Akıncı, Efes 2022 tatbikatında hedefi başarıyla vurdu ve geri Batman'a döndü. Yonca Onuk Tersanesi ve Havelsan İşbirliği'nde geliştirilen Sancar silahlı insansız deniz aracı törenle denize indirildi. Savunma Sanayi Başkanlığı yapay zeka çalıştayı düzenledi. Marmara Teknokent'te Siber Güç Türkiye Yatırımcı Girişimci Buluşması etkinliği gerçekleştirildi. Kırgızistan Savunma Bakanı ve beraberindeki heyet OSSA üyelerini ziyaret etti. Hollanda'da düzenlenen Undersea Defense Teknoloji'de Havelsan teknolojileri anlatıldı. Üretim aşaması devam eden İMC uydusu ayrılma şok testini başarıyla geçti. Gürbağ Savunma ve Milmast arasında stratejik işbirliği anlaşması imzalandı. Hürjet'in üretilen ilk gövdesi montaj hattına taşındı. Makine ve kimya endüstrisi tarafından geliştirilen Milli Deniz Topu için 3 ülkeyle sözleşme imzalama aşamasına gelindi.